Frederic Patric mağazasından merhaba. 2019 yılında Çağrı Doğru tarafından kurulan ve Türkiye'de 70 adet mağazamızda, yurt dışında 8 tane ülkeye ihracatımızla sizlerleyiz. Bize ait markamızla Ja, Ra ve Midnight in İstanbul'la dünyaya açılıyoruz. 16 saat kalıcılık vadeden premium serilerimizle parfümde fark yaratıyoruz. Ya. Günlük kullanıma uygun klasik serilerimizle sizlerleyiz. Kadın erkek klasik serileri. Premium oda kokularımla dünyayı resmen geziyorsunuz. Her yaşa uygun birbirinden enerjik body mistlerimiz. Kokunuzu seçerken taze demlenmiş filtre kahvemizle hem burnunuz nötrleniyor hem de küçük bir kahve molası veriyorsunuz. Frederic Patric ailesine hepinizi bekliyoruz.